Bu dersimizde Dreamweaver CS4 ile site kurulumu yapacağız ve dizinlerimizi oluşturacağız. İlk olarak Dreamweaver programımızı çalıştıralım. daha önce yüklediğimiz Adobe Developer ToolBox'ın deneme sürümü ile ilgili ekran karşımıza geldi. Denememize devam ediyoruz. Continue'yu tıklıyorum. İlk olarak, tabi e, deneme sürümümüz, programımızda deneme sürümü 19 gün kaldı, buna da next diyorum, kapatıyorum. Şimdi ilk olarak site oluştururken, Application Toolbar adı verilen bu bölümden site haritasına benzeyen ikonu tıklıyoruz ve new site deyip sitemizi oluşturmaya başlıyoruz. Sitemizi ilk ekranda sitemizi isimlendireceğiz. Sitemizin ismi makale yönetim sistemi olacak. Next tıklıyorum. Buradan yes seçeneğini seçip PHP MySQL modelini seçmemiz gerekiyor. Bize hangi server teknolojisi kullanacağımızı soruyor. Next tıklıyorum bu ekranda dosyalarımızın nerede çalışacağımız soruyor. İlk seçeneği tıklıyorum. Biz düzenlemelerimizi ve testimizi server'ımız üzerinde yapacağız. Test server'ımız üzerinde yapacağız. Dosyaların bulunduğu yeri seçmek için de folder ikonuna tıklıyorum. Ve C'deki daha önce kurduğumuz web server'daki htdocs dizinine geliyorum ve burada bir dizin oluşturuyorum. Bunun ismine de makale yönetim sistemi diyorum. Select'le seçiyorum. Dediğim gibi daha önce Windows 7'in hatası olarak burada dizin gelmiyor kendisi otomatik olarak. Biz kendimiz yazmak zorunda kalıyoruz. Next tıklıyorum. Burada da sitemizi localhost'tan hangi uzantıyla çağıracağımızı soruyor. Makale yönetim sistemi diyorum yine. Bu yine dizinimizin aynı adı oluyor. Dizi ve sonuna bir slash işareti koyuyoruz. Ve test ediyoruz. Test URL testimiz başarıyla tamamlandı. Dediğim gibi dizinimizin ismini veriyoruz buraya. Localhost'umuzu yazıyoruz. Server'ımızın ana ismi ve bu şekilde next tıklayıp kurulumuzu tamamlıyoruz. Buradan o seçiyorum. Kurulumumuz tamamlandı. Birkaç ileri düzey ayar yapacağız. İlk ayarımız dosya dizinleri ile ilgili. Checkout bayı of haline getiriyoruz. Modified'ı of haline getiriyoruz. Type of haline getiriyoruz ve design notlarını iptal ediyoruz. Bu şekilde kurulumumuzu tamamladık. Şimdi Dreamweaver ile ilgili birkaç ayar yapalım. İlk olarak Insert Toolbar'ını üste alalım. Daha sonra AP Elements diyor. Bunu kapatalım. Ve Database Window'dan Database'i seçelim. Database Binding Server Behaviors isimli üç panel var bizim sık kullanacağımız. Bu panelleri açalım. ve bu çalışma düzenimizi Design New Workspace diyerekten kaydedelim. Buna makale yönetim ve workspace diyelim. Şimdi Dreamweaver'da sitemizi oluşturduk. Dizinlerimizi oluşturacağız. Hangi dizinlerden dizinlerden oluşacak sitemiz? İlk dizinimiz bağlantıların yer alacağı connection dizini olacak connection seziyorum. İkinci dizinimiz stil sayfalarımızın yer alacağı CSS dizini olacak. Üçüncü dizinimiz imaj dosyalarımızın yer alacağı ima dizini olacak. Üçüncü dizinimiz üçüncü dizinimiz ise MySQL komutlarının ve fonksiyonlarının yer alacağı includes dizini olacak. Dördüncü dizinimiz RC panelin dizini olacak. Bu panelin bir altına yönetim isimli bir klasör açacağız. Sistemimizi buradan yöneteceğiz. Yine geliyor new folder diyorum. Scripts isimli bir dizin açacağız. Burada JavaScript'lerimizi ve Flash script'lerimizi tutacağız. Bir sonraki dizinimiz SDW, SDF. Burada da flash dosyalarımız tutacağız. Bir sonraki dizinimiz ise templates olacak. Dreamweaver templateslerini burada tutacağız. Son dizinimiz ise upload olacak. Burada da yükleyeceğimiz dosya ve resimleri tutacağız. Bunun içine iki tane dizin açıyorum. Bir tanesi docs olacak dökümanları tutacağız. Bir tanesi de fotoz olacak. Resimleri tutacağız. Bu şekilde dizinlerimizi oluşturduk. Bir sonraki daha